Son bir tane daha alalım. Nerede basacağız abi? Z kaç? Z7 diyorum ben. Ya da 1'e mi girsek? Ha, ya 7 idi herhalde ya. DC Flash. Aynen. <laughs> Dragon Skull'e basıyoruz. Kafalık basıyoruz. Bazı zekmeden bana basıp etti. Biraz hızlı bastık ya. 8 bir tane bastık abi. Masrafı çıkardık gibi ya. Bir tane daha geçersek çok iyi olur. Aha 4-7. Allah Allah. Çat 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 çat. Bak bak kilo. 50 kilo. Ananın amı. 3'te 3. 4'te 3. Oo, hadi döndür bana.
Maşallah maşallah maşallah.
Been trying to change what I've been trying to say. Words don't come straight from my head to my mouth. It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more? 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 I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. Why we always looking for more? Why we always looking for more?
Oğlum oğlum amına koyayım dedim ya. Kız ne geliyor? Masamızı kapattık mı, ne yaptık? Abi. <laughs> Yok yanlış. Baba ne oldu? Baba ne oldu demin ya? Ne yaşadık? 30 yıl uğraşsak bu kadar gelmez. Allah'ım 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 Allah'ım. Neler oluyor hayatta? Rekor sende diyor. Rekor abi. Bir kasada 6 tane 8 bastık abi. Daha ne yapalım? De STR basılı bunlar. Bunlar basılı. <laughs> Korkumdan STR de basamam. Berat Kandili bugün ne istersen bugün olur diyor. Abi 6 tane biz yaptık. Parayı çektiği bom fakir fukara uzak dursun demiş. Tarihte böylesi görülmedi diyor. Abi güzel bastık ya. Şimdi bunları kafaları satsak mı, pede devam mı etsek? Aklımdaki de zengin fakir işi bir şey <laughs> senaryosu. Abi 3 tane al, 3 tane kafa, 3 tane pet bastık. Abi zaten abonelere özel yapıyoruz kanki. Abonelere özel KC çekilişi yapıyoruz. Biz rakibi kafalıkla atmaya gerek yok. Sadece pedal diyor. Abi aynen. Kafaları vereceğiz abi. Almak isteyenler bize özelden ulaşsın. Bugünlük yayını bu şekilde bitireceğim. Ya da bunları hazırladığım zaman haber vereyim.